Secret of the Mimic'e silah modu eklersek ne olur? Pistolümüz var, M4'ümüz var, pompalı var, normal su. Boom! Oha oha oha! Ne oldu lan? Az önce yanlışlıkla kendim patlattım galiba. Koş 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 koş. Biraz bu... Ha sık. Bir daha. Bir daha. Boom. Yok oldu. İçinden geçtik şu an onun. Al ulan. Al ulan. Oğlum. Tepki ver lan. Ha? Hadi yüzleş benimle. Tepki ver. Sana sıkmak istemiyorum. Sıkacağım galiba. Ve karşıma hiç düşman çıkmıyor. Biraz gelseniz mi? Aha. Gel lan buraya. Al. Gelin ve bir daha yüzleşin benimle. Bu sefer aynı şey olmayacak. Aha. Hasar almıyor lan. Aha. Ne oldu? Kör müsün? Ha? Ya böyle olur işte. Beni öldürürsen cezasını alırsın. O zaman videoyu kapatma zamanı geldi.